Ah, şu oyuna ne zaman güncelleme gelecek? Aha! Merhaba gençler. Size yeni bir güncelleme getirin. Alın lan şunu. O ne lan öyle? Bir bakalım şuna. Ha, alayım şunu. Bu ne lan böyle? At gitsin. Hop! Keyif abi, bir şey soracağım. Ne oldu kardeşim? Param var. Bana skin ver. Tamam, al bakalım. Aa, alayım şunu. Aa, teşekkürler. Oo, gökkuşağı ha? <laughs> Ay, çok değişik bir silah. Ay, ne oluyor lan? Abi pardon, yanlışlıkla vurdum. Çok iyi vurdun gerizekalı. <laughs> Aa, gel lan buraya. Eyvah. Ateş etmiyor lan. Ateş etsene. Lan bu silah mı bozuk? Vay! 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 Oh! Oh! Atayım şu silahı. Vay! Evet, hadi bakalım. Deagle alayım. Ben de Deagle alayım. Uy, şok alıcı. Ya ben de susturucu alayım. Hop, yeni silah alacağım. Ah, kaç kere dedim o silahla oynamayacaksın diye. Atalım şunu. Hı? Abi bir dakika. Ah.